Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Erhan Çelikel. üç Haziran iki bin yirmi dört. Evet, iki bin yirmi dört yılının bir bölmesi. Bu kovana böleli çok oldu ama bir türlü ana arısını çıkarttıramadık. Kestiler. Yüzük verdik falan. En son bir tane ana arı doğmuştu en son gördüğümde. Şimdi birlikte sizinle bunu kontrol edeceğim. Evet, kovanı açmadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Çok sıcak hava. Malum bakmak zorundayım. Yetiştiremiyorum. Birkaç kovan bakıyorum, biraz dinleniyorum. Şu an bal akımındayız. Güzel bal geliyor. Kartlı kovanlarımdan birkaç tane kontrol ettim. Evet, on dokuz Mayıs'ta ana arı doğmuş diye yazmışım. on beş Mayıs'ta yüzük var doğacak demişim. Bakalım on dokuz Mayıs'tan bu yana bu ana arı doğmuş mu? Doğduğunu gördüm. Ama sonra bir daha göremedim. Bakalım şu an ne durumda? Yavruya geçti mi? Çok çok sülük var. Salyangoz yavrusu küçük. Felaket kovanlara tırt tırmanıyorlar. Kovanın içine bile giriyorlar. Şu an şurupluğun içinde bile var. Kovanın içinde var. Çok enteresan. Felaket salyangoz var. Bilmiyorum arılara bir zararı olur mu? Arı kuşumuz da var. Ötüyor bakın tek tük. Bakalım ana arı çiftleşmiş mi? Kapalı yavru var mı? Evet, son bir tane ham vermiştim. Kabartmışlar ham peteği. Hafiften nektar serpmişler. Güzel kabartma işlemi varsa ana arı vardır diye düşünüyorum. Evet, güzel nektar çekmişler arkadaşlar. Duvar çıtası. Boş yüzükler var. Erkek arı var alt tarafta. Full nektar. Maşallah. Arkası da aynı. Alt tarafı erkek örmüşler ve erkek yapmışlar. Evet. Günlük yumurta için yeri açılmış ama yumurta burada yok. Burada yumurta için yer var tek tük ama yumurta göremedim içinde. Bakalım. Arı kuşu çok. Serinlikte çıkıyorlar, bayağı bir geziyorlar. Ana arıların çiftleşmesine engel oluyorlar. Evet. Eski bir çıtası var bakın burada. Şu şekilde.
Günlük yumurta var mı? Evet arkadaşlar, günlük yumurta var. Ana arımız yumurtlamaya, yumurtlamaya başlamış. Gayet güzel. Bakın ana arının doğduğu yüzük burada. Daha parçası var. Güzel günlük yumurta gördüm burada komple. Demek ki ana arımız var arkadaşlar. Bismillah. Gayet güzel. Diğer tarafı komple günlük yapmış. Belki bu taraftadır. Bakalım, görürsem size de göstereceğim. Erkeği çok. Bu petek bozuk. Geçen seneden kalma. Bu erkekler doğunca ya da bilmiyorum, bu peteği bu sene çıkaracağız bu kovandan. Evet, günlük yumurta var arkadaşlar. Burada da var. Gayet güzel. Bakalım ana arıyı görebileceğiz mi? İnşallah görürüz. Şu an bal akımı. Arıya bakmak aslında güzel ama hava sıcak. O bizi mahvediyor. Arıların saldırganlığı çok yok. Evet, bura komple günlük yumurta. Ana arımız çiftleşmiş, yumurtaya geçmiş. Arkadaşlar burası komple günlük yumurta görebiliyorum. Gayet güzel. Maşallah. Bakalım kızımız nerede? Daha önceden kalma yüzükler var. Bozuyoruz. Evet, komple günlük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Peteklerin içi komple günlük. Yani maşallah. Ana arıyı görebileceğim mi? Kemer yapmışlar. Ortası gün, komple günlük. Belki kapanmış yavrusu da vardır. Buraları komple günlük yapmış. Güzel. Bunlar seneye çalışacak Allah izin verirse. Bu sene kendilerini kurtaracaklar. Evet, çok güzel. Bu da komple günlük. Ortaya yumurtlamış. Kenar komple kemer. Bal. Bismillah. Ana arımız güzel çalışıyor. Yeni iki bin yirmi dört Mayıs'ta, on dokuz Mayıs'ta yanılmıyorsam ya da yirmi Mayıs'ta doğdu.
Hem nektar hem yavru. Besleme derdi de yok. Çok güzel. Ana arıyı burada da göremedim. Yeni ana arımız ama günlük yumurtaları gördüm. O beni rahatlattı. Yani komple günlük yumurta burada. Ana arıyı görmesek de yumurtaları görmek bizi rahatlatıyor. Bir de duvar çıtasına bakalım. Bismillah. Evet bakın. Salyangozlar peteğe bile yapışıyorlar. Evet ana burada. Gördünüz mü arkadaşlar maşallah. Geziyor. Anayı gördük. Güzel çiftleşmiş geziyor. Şükür. Kovan çünkü bayağı gecikti. Kızımız burada. Güzel. Hemen koyalım. Çok rahatsız etmeyelim. Evet arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılının Nisan bölmesi aslında. Ama Mayıs ayında doğdu ana arı. Sulu nektar geliyor. Bakın hep akarmış çıtaların üzerine. Damlamış. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Şu an bir şeye ihtiyacı yok. Evet. Çok salyangoz var. Şöyle önden biraz açık bırakalım. Hava çok sıcak. Oradan içeriye bir hava sirkülasyonu olsun. Evet, on dokuz Mayıs ana doğmuş diye yazmışım. Evet arkadaşlar, Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Kovan hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı bol sezonlar diliyorum.